Merhaba arkadaşlar. Uzun aradan beri video çekmiyorum. Hasta mıyım? Değilim. PKX'e giriyor muyum? <laughs> Giriyorum. Ama arkadaşlar yani yoğunum birazcık. Dersler falan fişman. İşte çekemiyorum video arkadaşlar. Neyse, bugün sizlerle yeni gelen shoplara bakacağız. Gerçi ben gösteremedim gerçi. Neyse. Arkadaşlar yeni gelen şeylere de bakalım. Burada almayacağım. Yani şuradan bakacağım onu. Arkadaşlar normalde ben dün video atacaktım ama işte bunlar gelmeyince atamadım. Bakalım arkadaşlar bunlar nasıl bir şey. Burada ben bunları açtım da. İsterseniz böyle genişçe bir bakalım. Burada Yalova'da o kadar bir rüzgar var ki. Bence ben bunda bir şey beğenemedim. O yüzden alamam yani. Almam da zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel böyle. Ay. Ben beğenmedim diyorum, çok güzel diyorum. Neyse arkadaşlar ben bunun saçını sevdim bir de. Kulaklarını da sevdim gerçi ama üstü güzel mi? Güzel, kötü değil. Kötü. Üstü bence güzel arkadaşlar. Sadece ben o tonunu beğendim o kadar. Saçını en çok beğendim zaten. Biliyorsunuz. Hemen bunu almam mı? Almam. Yani sadece saçı için alırım. O da saçı için. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu çok sevdim ama 200 elmasım olmadığı için 50 elmasım garibanım ya. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor ama ben de bu. Benim en sevdiğim malzeme söyleyeyim burada. Yani inşallah söyleyeyim. Bir bu arkadaşlar. Bence bu da güzel diye düşünüyorum. Bu mükemmel arkadaşlar. Ben hele ki şu sağ ayağını çok beğendim. Burada da sol elini beğendim. Burada da normal beğendim. Ben bu etekleri sevmiyorum arkadaşlar. Güzelmiş. Şu dövme, sağ kolundaki dövmeye bakın. Of, şapka çok güzel. Neyse arkadaşlar. Şimdi papağan gelmiş de. Anormal bir papağan galiba. 60.000 TL verilir mi? Verilmez. Hani hangi türde bence yaygındır bu. Ya da nadir. İkisinden biri arkadaşlar. Bir de bunlar geldi. Bu arada ben şeyimi aldım da ben göstereceğim birazdan. Şunlar geldi arkadaşlar. Bu geldi. Ben bunu almak istiyorum ama almayacağım. Ana, bunu da alabiliyorsunuz o zaman. Keşke alabilseydim arkadaşlar. Şu alamayacağım. Ha bir de şunlar gelmiş arkadaşlar. Ben bunu hiç görmedim ya. Ben bunun çantasını bayıldım bu arada. Çok güzel değil mi? Bak gözü de güzel ama yani. Üstü bence mükemmel yani. Üstü ve yani takımı da güzel bence. Ha ben bunu alsaydım yani çok elmasım olsaydı bunu direkt alırdım da.
Bunlara bakmama gerek var mı bilmiyorum ama bakmayacağım ben. Bunlara da bakmama gerek yok. Bunları zaten herkes biliyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Ben bunu almak istiyorum ya. Drake's Box. Şey var mı? Arkadaşlar Minecraft'taki şeye benzemiyor mu? Hani Minecraft'ta bir tane gece şeyi var böyle. Ona benzemiyor. Ben gerçi sakız patlatıyorum. Ha bakın böyle benzemiyor. Bakın bu da Minecraft'taki benim Minecraft'taki Max benim süslü şey. Ben bunu alacağım. Minecraft çekeceğim arkadaşlar ben bunu PKX'de. <laughs> Bence buna da arkadaşlar alırsam almam da neyse ama sadece ben şunu şapkası. Yeni mi geldi? Eskiden var mıydı bu? Anlayamadım ben, ilk defa görüyorum. Ayrıca bunu alalım mı? Çok tatlıymış. Oymuş oymuş oymuş. Bunu alalım bence direkt. Gerek duymuyorum da. Altı çok güzelmiş. Arkadaşlar alayım. Aldım. Bakalım. Arkadaşlar dehşet var bu arada. Hadi be. Yani 40 bin liram kaldı. Arkadaşlar neden aldığımı söyleyeyim mi? Bakın bir de ben de hani var demiştim ya. Ben de o süzden şu var. Ben almıştım arkadaşlar. Size söylemeden aldım maalesef. Şöyle. Arkadaşlar bir tane hayvanımızı binek yapalım mı? Bu arada aslan bulunmuyor. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, bulunmuyor mu bulunmuyor mu bir şey diyemiyorum. Ben altımı değiştireceğim şimdi. Bu arada bunlar güzel mi? Aa! Bakın arkadaşlar istediğim at. O paralı şey almışsam. <laughs> Bunu hiç takmıyorum. Arkadaşlar böyle kombin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazsanız ben yaparım. Da benim bulduğum şeyi ben bulamıyorum. Ha! Sonunda bu arada bu kötü. Bu daha güzel bence. Hemen şapkamızı takalım. Çok tatlı. Şu yılbaşını da çıkartalım artık. Sıktı. Hiç takmadığım bir şey yok mu? Hani. Ha bakın bunu hiç takmadım da ben de bu dombili gibi durmuyor mu? Bunu takmayalım ya. Ben yılbaşından bir şey takmak istiyorum. Tamam. Full altlarımı falan değiştireceğim. Yılbaşından bir şeyim yok. Ha iki tane şeyim var galiba. Bu kalsın. Bilmiyorum arkadaşlar, bu da kalabilir. Arkadaşlar ben bunu Başaran'dan aldım. <laughs> Nasıl aldığımı söyleyeyim mi arkadaşlar? Aslında anormallik var. Şimdi aslında bunlar zekasız. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar siz bunu Force Star'da görürseniz direkt basıp alabiliyorsunuz 4000 liraya. Harcamadan bile. Ben ne yapmadan aldım.
Neyse arkadaşlar, bunu almayalım ya. Bunu takmayalım. Bunu mu taksak? Evet, bunu takalım arkadaşlar. Bundan bir vazgeçelim artık. Gerçi bunu hiç takmadım ben ya. Bunu mu taksak? Arkadaşlar ben bunu takacağım. Karar. Oha. Bayağı gök gürültüsü var. Neyse. Onu takmayalım. Bunu taksak bayağı çirkin dururuz bu sefer de. Tipsiz dururuz. Arkadaşlar yılbaşılı hiç yok mu? Yılbaşılı varsa da bence bunu takalım. Maviş. Güzel bence. Ondan sonra arkadaşlar ben de sürprizden bunu kazanmıştım. Size gösteremedim bu arada. Gerçi ben her gün bir şey kazanıyorum da size göstermiyorum. Yok bir şey demiyorum arkadaşlar. İnşallah duymamışlar. <laughs> Evet arkadaşlar bir şey ayalım. Ayalım. Ayalım arkadaşlar. Evet ayalım şu an. Ayalım. Ay arkadaşlar ayalım bir şey. Ayalım. Hı hı. Ayalım arkadaşlar. Bakın alalım demiyorum. Ayalım, tamam mı? Ay neyse. Elmasla alınan şeyler çok kötü. Kötü. Bence kötü arkadaşlar ya. Bu hariç. Bu ne? Ben bunu çok sevdim. Lazım olur mu? <laughs> Ayakkabıda anormal anormal şeyler var ya. Bu çok ayıp. Bunu mu kullansak? Aa, hep aynı şeyleri kullanıyorum. Gerçi benim zevkim de kendime kızıyorum. Ayıptır. Gerçekten size kızayım. Aa, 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 aa. Çok ayıp. Yani bunu taktığım var. Da ben buna bir şey uyduramıyorum. Takacağım ben bunu bir gün. Ha, ben buna hiçbir şey uyduramıyorum ya. Ha ben bunu böyle tipsiz duruyorum. Bu olmaz. Bu mu? Ha, bunu takıyoruz ama ya. Bu olabilir bak. Ben neden böyle ayakkabılar seçiyorum? Bu olmaz. Üf. Hep böyle özel ayakkabılar seçiyorum. Kendim üzerim ya ondandır. Arkadaşlar bu mu bu mu diye. Bu tabii ki yani. Ha. Ben kalp sevmiyorum ondan. Ay bu çok güzelmiş. Ama 30 elmasına hatta daha elması kalmış. X'mem yok mu böyle? Tipsiz duruyorum ben bunlarla ya. Ama ya Allah rızası için. İster mi? Ben şu uzay gözlüğümü daha çok seviyorum. Aa, biz neden bunu takmıyoruz? Ben aldım. Yok. Aklıma Totoro geldi. Totoro'yu bilen var mı arkadaşlar? Bir tane kedi var orada. Böyle atıyor. Yazıktır kediye ya. Yahu. Bu kökün böyle. Mafya karısı <coughs> Mafya karısı olacağım. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gitar çalacağım. Zı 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 zı. Bu olmaz. Yazıktır bana. Bu ne ya? Abi o ne? Oh, Bokawa ve we ben ve. Abi ben neden çantamı gerekmiyorum? Evet arkadaşlar, ben neden çantamı değiştirdim? Ana çok güzel çanta buldum. Aslında ben bana ikisini taksam daha güzel olacakmış. Tabii ki de bu daha güzel. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Ben deli miyim? Tabii ki de bunu takacağım. Üç ne alakalı? Ben 3 tane ne aldım? Ha, mafya karısı almıştık. Saç alalım. Saç bu olmasın. Çok tipsiz duruyorum ben. Aa, bu olabilir bak. Çok tatlı. Tatlı. Ne bak. Şapşik. Ben bundan bir şey çıkartamıyorum. Bu nedir? Drit boy. Ne bu ne lan? Bu ne lan? Kel kalsan daha iyidir. <laughs> Kal o zaman. Kalmayacağım. Zor oldum. Ben hep bunu takıyorum ya. Kendi taktığım şeyi kendim. Ben hiç Kuromi'yi takmadım. Bir kere de bunu takacağım. Bakalım ilk falan okuz bine düştü bile. Kuromi bok gibi artık. Neyse. Arkadaşlar çok mafya olmadı mı?
Abi saçım çok tatlı. Saçım ama neyse. <laughs> Saçımı modelleş... Çok kötü bir saç bu arada. Ama sevdim. Yani böyle bakınca güzel gözüküyor ama arkadan bakınca çok kötü. Bunu kullanıyoruz, seviyoruz, akıyoruz, kötüyoruz. Bunu da kullanıyoruz. Bunu neden kullanıyoruz onu bilmiyoruz. Bunu kullanıyoruz. Neyse arkadaşlar bakalım. Ben bugün size kombin yaptım. Yemin ederim. Bu ne ya, tipsiz durdum böyle. Bu ne? Bu tipsiz. Bu acayip tipsiz oldu. Bu ayrı bir tipsiz. Bu da ayrı bir tipsiz. Bu da ayrı bir tipsiz. Aa, bu da ayrı bir tipsiz. Bu acayip tipsiz. Bu da. Bu da. Geldim. Ne olmuşsun? Bu mu olsa acaba? Mor rengi ben çok seviyorum. Mor yapayım. Mor yaptım. Ben mor rengi çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim. Ya bir kombin için 14 dakikamız gitti ya. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Böyle buzuma çok benzemedim ben. Aga olduk beraber. Silahımız var mı? Acaba? Aa, arkadaşlar birisinin üstüne Japan kirli çamur atacağım. <laughs> Bana ne? Kötü olsun. Bakın balık içimde. İçimde balık. Bakın yapşiş balığım. Ne bu bu? Evet arkadaşlar. Ben bunu bu kızın üstüne atamam mı? Ve evet, hemen alıyorum. İnşallah üstüne atarım. <laughs> Kız atsana. Hop attım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Oha, ben pet takası neden yapmıyorum? Aklım yok mu lan benim? Neyse hadi gelin arkadaşlar pet takası.
Evet arkadaşlar ya. Jangole Mundoş. Ha. Zaboş. Medoş muydu? Edoştoş. Monçeleş. Manisa. Getir. Yıldız Pro 154. Kız benim o. Yalnız Jungle Grill'e gidiyoruz. Arkadaşlar ben okulda kantinden yani. Heh, tamam. Aa, arkadaşlar. Ya bekleyin. Neyse ben. Neyse. Şunu 10 TL aldım. Ben nasıl yani? Mevcut demeyen ta partiye bak. Benim partim ya. Ha, en azından bir tane parti var. Deli. Deli kız değil mi? Sensin yani. <laughs> Yere düştüm, kapının içine girdim. <laughs> Allah Allah. Kız gel. Kız ne yapıyorsun? Halay çekme, yazıktır. <laughs> Ben çıkayım. Göt sallayacağım ben arkadaşlar. Size şov. Hop. Yok. <laughs> Arkadaşlar ben bundan çıkacağım. Ben böyle oyunluk odaları çok seviyorum. Bu arada bu kızın ismi nasıl? Şey diyenler olmuş. Bu arada o premium oluyor. Yani şunu bir dakika göstereyim. Premium olunca ne oluyor? Okuyorum. Her ay 180 elmas al. Yani arkadaşlar birazcık kreatörlere benziyor. Kendine ait özel bir dünya yarat ve arkadaşlarını davet et. Yani özel dünya yapabiliyorsunuz. Avatar isminin için özel bir uygulama. Bakın mavi. O kızda da mavi gördüğünüz hiçbir reklam olmadan oynuyor. Yani hiçbir reklam olmadan oynuyorsunuz. Oynadığın her gün 3 elmas al. Ve 3 elmas alıyorsunuz. Bir de artı mesela yani onu yazmamış da ben söyleyeyim. Şu iki elmas ya, haftalıklarda bize normal oyuncularda iki elmas ya arkadaşlar. Onlarda 4 elmas oluyor. Bunlar da 300 ya. Onlar da 600 oluyor.
Ben çıkıyorum. Evet. Hı. Kararımı verdim. Çıkıyorum mahkemeden. Çünkü burası çok kötü. Mahkeme kararıyla çıkmak mı istiyorsunuz? Hemen çıkmayınız. Sana ne lan? Sana ne? Oha lan. 2000 beğeni almış. Bu kızda Pams olabilir aslında. Olabilir arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Oha. Varmış bile. Arkadaşlar nedenini söyleyebilirim. Çünkü yani Pams paketini almış. O zaman da varmış. Benim ablam vardı ama o zaman para yatıramadığı için arkadaşlar. Böyle bayağı tatlı gözüküyor. Pams gösterebilir misin diyeceğim. Pams gösterse çok mutlu olurum arkadaşlar ya. Ama gösterebilse tabii ki. Midilli istiyor. Buna ne verir? Midilli verir. Ben Midilli'yi buna versem. Hı. Abi sende vardı tane. 31 yaptım. Bu ne? Ben yeşil takımlıyım. Bana siyah takımı göster. Arkadaşlar sağlık dostu göstermek istiyorum. Adadap adadap adadap. Neden Sadık Dost Pet dükkanına girdim ki ya? Emirhan Cennet. Abi aslında arkadaşlar paralı Minecraft daha güzel ya. Ben Minecraft arkadaşlar en sevdiğim favori oyunum Minecraft. Arkadaşlar benim oyun sanalıma yapayım. Bu arada Roblox kapalıysa dedim bana ne? Minecraft, Roblox, PKX. Ne yapayım arkadaşlar ya?
Money block mu istiyor? Blob, akşam, yatan top. Blob, akşam, yatan top. Blob kız blob. Ne anlam? Ben de yapacağım. Altıdayım ben arkadaşlar. Ben suyun hareketine gittim. O bok monta verirler sana. Sana al bunu verirler. Arkadaşlar ne çektiğim gayet bellidir diye düşünüyorum. Aa, Kadim Smart istiyor bu deli. Kedim Smart ve Wings my fine. Kız ben sana ya. Aa. Thanks miydi? XP yokum diye. Almanya yazdım. Angst macht mich. Thanks nicht mehr Thanks Thanks Money Blob Akşam Yatani Top Şantateti Fedeti Suatani Top. Ne istiyorum? Abi. Abi lütfen. Zor oldum. Abi. Çok zayıf. Tahana. Talgana. Vişkala. Güvenlik bastonuyla beni kesiyor. Yalnızlık sonra.
Arkadaşlar, şarkı söylüyorum. Oynamaya oynamaya gelmeyin çocuklar. El ele el ele. Ne gerçekten söylesem ne olur? Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın. Ay arkadaşlar. Thanks, bye. Merhaba arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu kanalıma abone olmayı unutmayın. Her ve görüşürüz. Bye bye. Normal gibi bye bye yapmayın. Bye bye.